Al sen burada ol.
Ben anne.
Buraya gel.
Burada video çekeceğiz, müsaade edersin. Bu benim, o senin, anlaştık mı?
Bu benim, burada benim.
Bu ben, bu ha, o senin.
Ver o bardakları.
Hadi. Bu benim, gel.
Gözüne girdi.
<laughs>
Hangisi daha çok çapkın?
Kestik.
Hangisi ilk önce evlenir? Hangisi çok uyur?
Saçı beyaz.
Hangisinin ayağı kokuyor? Hangisi en çok yalan söylüyor? Hangisi daha dağınık?
Allah.
Evet. Herkes yaptı madem biz de yapalım dedik.
Evet, biz de yapalım. Hi guys bro.
Hi guys bro.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Herkes yaptı, biz de yapacağız dedik. Neyimiz eksik sizde? Neyimiz eksik?
Unumuz fazla. Yani herkes suyla yaptı.
Evet,
Biz unla yapacağız.
evet.
Boğulmak istemiyoruz.
Masal bize hangimiz daha videosu çekecek.
Özelliklerimizi Masal belirleyecek bugün.
Evet.
Evet, ona göre.
Evet, biz hiç müdahale etmeyeceğiz. Arkadan Selen Selimoğlu soracak.
Başlıyoruz.
Masal uygulayacak. Başlıyoruz. Doğaç başlıyoruz.
Doğaç da konuk oluyor.
Doğaç da konuk oyuncumuz.
Doğaç da konuk. Doğaç hadi.
Evet.
Başlıyoruz.
Hadi başlıyoruz.
Hangisi daha karizmatik?
İkimiz de mi ya?
Hangisi daha sinirli?
Ha? Yok.
Nasıl?
Sinirli değiller.
Ya daha sert yani.
Sence yani daha sert olan hangisi Masal?
Ya da çabuk sinirlenen.
Masal bana sor. Bir tane daha.
<laughs>
İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Peki hangisi daha çok sessiz?
Masal.
Kafam vurmayaydın Masal.
Hangisi çok ilgili sana karşı?
Ben her seferinde şiddete uğruyorum. Kalın kafalı olmanın şeyi.
Tanışmam.
Hangisi seninle daha çok oyun oynar?
<laughs> Şu an bence bizi arkadan çıkaramıyor.
Masal ben Tamer o Caner ha.
Sensin.
Allah.
Vay be.
Bak ya.
Diyor bana.
Verdiğim emeklere yazıklar olsun.
Peki sana hangisi daha çok hediye aldı?
İkisi de yılbaşında Noel Baba giymişti.
Ay canım benim.
Ay, ona hediye saymış olmak ne güzel ya.
Ama hediye de yapmış.
Peki Masal, hangisi daha çok çapkın? Çapkın?
Masal. <laughs> Hayatımla oynama sakın.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Ya böyle kızlarla ilgilenir.
Masal. Kim daha çok kız arkadaşlarıyla tanıştırıyor seni?
Heh.
Ha.
Şu an inanamıyorum. Keşke açıklamasaydım. Kestik.
Bu montajını ben yapacağım.
Şimdi bir yere gitmeyecek.
O yaparsa bu bölümü gezecek çünkü.
Abla şımarma.
Abile.
Abila.
Evet, devam ediyoruz. Hangisi daha çok komik?
Bilmiyorum.
Ya ben yalnız bir şey söyleyeyim.
Bu şey <laughs> videonun sonunda şöyleyiz.
Ben unlanmaktan çok zarar gördüm.
Kim?
Hangisinin kafası daha büyük?
Peki Masal, en çok hangisini özlüyorsun? <laughs>
Baksana. Baksana.
Hangisi çok uyur?
Saçı beyaz. Sen.
Hangisi çok uyuyor?
Biz uyanıkken uyuyor.
Hala yatıyordu.
Evet.
Masal, çok acayip bir soru geliyor. Hangisinin ayağı kokuyor? Peki sana en çok hangisi harçlık veriyor? Yani para, bir şey al kızım git marketten.
Biliyorum da.
<laughs> Biz para...
İkisi de değil.
<laughs> Çünkü neden?
Çünkü biz para vermiyoruz.
Çünkü neden? Çünkü neden? Biz para değil sevgi veriyoruz. O biliyor.
Evet.
Daha çok ilgilenmek onunla şey oldu.
Çünkü parada sıkıntı yok. Kadir'in de dediği gibi.
Evet, parada sıkıntı yok. Çünkü yok.
<laughs> Yok yani.
Olmayan bir şey sıkıntısı olmaz ki.
Peki Masal, sana hangisi en çok yalan söylüyor?
Hiçbiri
Hangisi daha dağınık?
evde nasıl olduklarını bilmiyorum.
Gittiğinde.
Gittiğinde işte.
Kimin odasına girdiğinde hep dağınık oluyor masal. Onu düşün.
Hadi.
Masal.
<laughs> Masal, sen dayılarını tanıyamamışsın.
Dayım da daha çok olur.
Çocuk unlandıkça tanımıyor bizi.
Ay ben de.
<laughs>
<laughs> Bakayım ben.
Peki son soru geliyor.
Ha, son soru.
Son soru mu?
Evet.
Ne?
Hadi son soru geliyor.
Destek bey.
Tamam. Peki.
Destek bey anne.
Tamam, vereceğim.
Vereceğiz aç.
Peki hangisi ilk önce evlenir?
Dur bekle. Sence bu gidişle.
Sence?
Bu benim.
Evet. <laughs>
Yani açıkladığı bütün soruları hep kendi yedi ya.
Bu benim.
Hayır. What?
Hadi.
Duvar
Tamam.
Tamam, tamam, Doğa çok istiyorsa o zaman, Doğa çok istiyorsa o zaman.
benim.
Çok istiyorsa o zaman.
Hadi gel. Sıra sende.
Nerede?
Ben soruyorum, siz batırın onu.
Tamam.
Hadi.
Burada en tatlı kim?
En son.
Oo.
<laughs>
Böyle yapalım.
Evet.
Ben de batıracağım.
Tamam.
Ben de.
Hadi sen de.
Döküyorum.
Sen de hadi.
Döküyorum.
Hadi. Demek harçlık vermiyoruz.
<laughs> Demek ben dağınığım ha.
Demek Caner dağınık.
Ben dağınığım ha. Söyle söyle. Evet.
Evet.
Ağzım kaçtı.
Evet. Beğendiyseniz yazın yorumlara.
Biraz.
Eğil biraz. Biraz eğil masal.
Evet, eğil biraz eğil masal.
Tamam.
Bir dakika dur. Bir söyleyelim, like atsınlar beğenirseniz.
Like atın arkadaşlar, like atın.
Doğaç like yapsana, like.
Anne.
Bir like yapsın annesi hadi.
Like yapsana.
Tamam getiriyorum.
Ama arkadaşlar.
Sen hoşça kal de, hadi hoşça kal de.
Hadi.
Hadi.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Beğendiyseniz like atın. Sizin de sorularınız varsa yorum yazabilirsiniz
Ben
Vallahi
bence.
gidiyorum, yüzümü temizleyeceğim.
cevaplayabiliriz gerçekten. Siz yazın çocuklar, biz de cevaplayalım.
Şöyle yapalım. Sorusu olanlar yazsınlar. Bizi tanıyanlar da onlar cevap yazsın.
O da olabilir, biz de cevap verebiliriz.
Yani.
Yorumların hepsini okuyoruz.
Hadi bay bay.
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Hoşçakalın. Çok yorum gelmiyor zaten.
<laughs> Bay bay.
<laughs> O yüzden okumak kolay. Benim seni. Seni bir yiyelim.
Anne.
Benim bir yiyelim.
Destek ver. Anne destek
Oh.
Masalın kanalını da bırakıyoruz. Bitişe masalın kanalını bırakıyoruz.
Bizden çok izlenmesi var.
Doğaç.
Ver.
Evet, bizde çok abone ve izlenmesi var.
Kaçtık mı? Tamam getiriyorum.